Benim şu an tereddütüm yok. Yani ben Sen şimdi abi çok 3 yıl önce salep üretimi için yola çıkmıştık. Şu an geldiğimiz noktada Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Gerek daire başkanlığı olarak, gerek mühendis arkadaşlar olarak devamlı bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Bahçemiz devamlı takip ediliyor. Üretimle alakalı bilgi ihtiyacımızı karşılıyoruz. Devam edenler oldu, artıranlar oldu. Ordu için güzel bir ürün, yayılması gerektiğini düşünüyoruz. 50 metrekareyle başlamıştık. Şu an geldiğimiz noktada 700 metrekareye yaklaştık. Üçüncü senemizdeyiz. 700 metrekare civarında salep alanımız oluştu şu an.
O şimdi kesin bu.